Şu an ben ne desem boş ama ülkenin artık bir değişim istediğini görüyoruz.
Cumhurbaşkanlığında aldığınız seçim oranını biliyorsunuz.
Evet, doğru. Orada %2 oy aldık.
Evet, %2 yani 100 bin kişi
Aynen. Ama yeni bir partiyiz. Şöyle söyleyeyim bak, yeni bir partiyiz. Yeni bir siyasi parti olmamıza rağmen 5 yıllık bir süreçte kurulduk ve biliyorsun bizi ulusal basın göstermiyor.
hiç kimse göstermedi.
Şimdi hiçbir yer göstermiyor. Sen de biliyorsun.
Yerel basın da göstermedi.
Aynen öyle. Şimdi seni basın göstermezse ne kadar insanla gidip kendini tanıtabilirsin?
Evet.
Ama şu anki yerel seçimlerde çok daha güçlüyüz. Çünkü her yerde adayımız var artık.
Çünkü Türkiye'de basın ikiye ayrılmış. Yandaş ve diğer yandaş.
Diğer yandaş da bizi görmüyor.
Evet, onlar da görmüyor.
Ha, aynen onlar da görmüyor bizi.
Ki yılların profesörü Ümit Özdağ bile Zafer Partisi'ni kurdu. Hiçbir kanal onları dahi göstermedi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendi basınlarını kurmak zorunda kaldılar sosyal medya hesaplarını.
Ama şöyle söyleyeyim, bu ülkenin 20 yılına damga vuracak bir siyasi partiyiz. Ve bir dahaki seçimlerde bu ülkeye Cumhurbaşkanı olarak geleceğim, onu da söyleyeyim.
Emin misiniz?
Kesinlikle eminim. Onun için çalışıyorum.
Kayıt ediyor mu? Tarih yani
Tabii tabii,
Evet, evet.
kaydediyor değil mi?
tarih yazıyor burada.
Her şey
Evet, tamam.
Bu ara Küçükçekmece
kayıt burada.
Küçükçekmece.
Belediye Başkan adayımız.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Son kez yani yüzde kaçlık bir oy bekliyorsunuz Türkiye çapında?
Ben şöyle söyleyeyim, ben birçok ilçeleri alacağımıza inanıyorum. Çünkü neden biliyor musun? Biz kendimizi aslında tanıtmakta biraz sıkıntı yaşadık ama bizi halk seçtiği zaman şunu görecek: okullara giden çocuklar beslenme çantasıyla gitmeyecek, onu söyleyebilirim. O yüzden dolayı mesela Küçükçekmece, Büyükçekmece, Pendik, Eyüp Sultan, Silivri, Kırklareli, birçok yerde adaylarımız var. Antalya'da çok güçlü geliyoruz. İzmir'de çok güçlü geliyoruz.
Muğla keza, İzmir, evet.
Muğla aynı şekilde, İzmir'de aynı şekilde, Diyarbakır'da birçok yerde adaylarımız var ve şu an oran olarak bir şey söylemeyebilirim ama şunu söyleyeceğim.
Diyarbakır'da öyle.
Kesinlikle ilçe belediyelerde, il belediyelerde artık Adalet Birlik Partisi'ni göreceğiz. Bunu söyleyebilirim.
Peki Türkiye'deki siyaseti nasıl görüyorsunuz? Türkiye'de demokrasi var mı?
Ben
Özgürlük var mı? Adalet var mı? Bunu sorabilir miyim size?
Türkiye'de ne demokrasi olduğuna inanıyorum, ne adalet olduğuna inanıyorum, ne de siyasilerin bir şeyi değiştireceklerine inanıyorum.
Yani AK Parti giderse, X bir parti gelirse CHP ya da farklı bir parti gelirse değişen bir şey olacak mı?
Çünkü zaten fark eden bir şey yok, hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden yeniler gelmesi lazım, yeni partiler gelmesi lazım ki demokrasi gelmesi adına, adalet gelmesi adına. Onu söyleyeyim.
Peki
Desteklerinizi bekliyoruz. Artık değiştirmek lazım birçok şeyi. Yeniler her zaman değişim getirir, bunu unutmayın. Aynen öyle.
Tabii ki.
Bakın size genç bir belediye başkanı da getirdik buraya. Parti de yeni, başkan da yeni.
Teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyoruz.
Diyebilirim.
20 yıldır Sayın Erdoğan'ı ayakta tutan sizce Kılıçdaroğlu muydu?
Kesinlikle oydu. Şu anda da aynı şekilde gene CHP tutuyor ayakta onları.
Peki 2-3 seçim kaybettiği halde bir insanlar o makamdan kalkmıyorsa amacı nedir?
Koltuk.
Koltuk.
Koltuk. Başka hiçbir şey değil. Güç.
Ya da dış güçler mi yönetiyor?
Siyasetin yok yok öyle dış güç falan değil.
Onu diyebilir miyiz?
Bak Erdoğan ilk geldiğinde ne dedi?
Koltuk sevdalısı mı?
Biz dedi dış güçlere inanmıyoruz dedi. Sonra o da alıştı. Dedi ki ya, dedi ki işte dış güçler var. Anlatabildim mi? Sıkıntı burada. O yüzden bu ülkenin değişime ihtiyacı var. Biz de şunu söylüyoruz. Ne diyoruz? İnandığınız değişime şu an Adalet Birlik Partisi hazır. Ben inanıyorum ki şu an vatandaşımız da hazır bu konuda.
Hazır ama şu an Amerika'nın ve Avrupa'nın, İsrail'in, İngiltere'nin uyguladığı bir politika var. Tüm siyasi partileri ele geçirip halkın önüne bunları sürmek, AKP'de kazansa, CHP'de kazansa onların yönetmesi.
Ya şöyle söyleyeyim, şu an milli bir parti arıyorlarsa işte Milli Parti, Adalet Birlik Partisi.
Şu an öyle değil mi sizce?
Burada herhangi bir şekilde hani yön verilen şeylere baktığın zaman doğru söylüyorsun. Hani bazıları proje partiler ama burası bir proje partisi değil. Burası tamamen gençlerden kurulmuş bir siyasi parti ve ilk hedefi eğitim sistemini kökten değiştirmeye geliyor.
Ama bu diğer siyasi partiler belediyeleri işçi alarak, para dağıtarak, banka kartı dağıtarak insanların siyasi oyunu, özgürlüğünü ellerinden alıyorlar.
Ama o vatandaşın bak yok bizim para da olsa bizim öyle bir dağıtmayla ilgili bir şeyimiz yok.
Sizin böyle para hakkını, para şeyiniz yok. Tamam, onlar dağıtarak oy alıyorlar.
Doğru.
Bu yarışta kazanacağınızı umuyor musunuz bu adaletsizlikte?
Ben inanıyorum, bak şöyle inanıyorum. Birçok kez bunları biz yaşadık. Dünya üzerinde yaşandı, ülkede yaşandı, şehirlerde yaşandı ve artık bu ülkenin 20 yılda, 25 yılda siyasetçileri değiştirdiğini biliyoruz. Ve bu son seçim, bilginiz olsun ve bundan sonra dediğim gibi belki bir dahaki seçimlerde yapılacak erken seçim geliyor bu arada. Yani şu an burada kim kazanırsa kazanırsın.
Gelecek mi?
Şu an AK Parti ben oy alacağına inanmıyorum çünkü emeklilerin durumu ortada. Şu an onları ölüme terk ettiler. Yani emekliler şu an ölüme terk edildi çünkü 17 bin lira asgari ücret alan bir kesim var ve emekli 10 bin lira maaş alıyor.
Evet.
Kira mı ödeyecek? Evine yemek mi getirecek?
Peki dul maaşlarına ne diyorsunuz?
Bak ne diyorum, onlar tamamen ölümün üzerinde.
Eşi ölmüş, dul maaşı
Aynen öyle.
Onlar da 10 binin altında alıyor
%30 düşük alıyor, 7 bin
Aynen öyle.
tabii.
lira civarı para alıyorlar.
Aynen öyle.
6-7 bin lira
Peki
Diyorum ya.
civarında alıyorlar.
köyü olmayan insanlar var. O dul kadın nasıl geçinecek İstanbul'da kira ödeyerek?
İşte diyorum ya buradaki sorun şu.
15-20 bin lira kira almış.
Değişime ayak uydurmak ve bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün siyaseti kenara atıp yenilerle yola devam etmek. Yeniler her zaman değiştirir, onu söyleyeyim.
Halk bunu istiyor.
İşte bunu istiyor. Biz de bu yüzden yoldayız.
Ama bağımlı kılmışlar. İki parti bağımlı kılmış kendilerine.
Yo bence ki dediğin doğru. Mesela çıkıyorlar diyorlar ki işte Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Hayır, bak Adalet Birlik Partisi'nde Muharrem Mutlu diye belediye başkanı adayı var İstanbul'da.
Evet. İşte ben de sizi gördüğüm için zaten buraya geldim. Yani bu ülkede Zafer Partisi de var.
Evet, sağ ol.
Bir İyi Parti de var. Efendim birçok parti var.
Doğru.
Doğru Parti var.
Doğru.
Bilmem kim var.
Doğru.
O bu. Ama sizleri hiçbir basın göstermiyor. İşte ben o yüzden diyorum alacağınız, hani dikte ediyorum size, alacağınız oy oranı ne? Oy oranı ne?
İşte o yüzden sokaklardayız. Bak az önce sokağa indik, kitleler bizdeydi. Yani insanlar bizimle önceden gittiğimizde hayır hayır diyorlardı, konuşmuyorlardı. Şimdi insanlar konuşmaya başladı. Artık insanlar konuşuyor. Artık o korku duvarını kırdılar. Onu söyleyeyim. Çünkü artık ne oldu? Tencereye dokunmaya başladı. Önceden tencereye dokunmuyordu.
Ay insanların yemeği ekmeği yok ki şu an.
İşte diyorum ya, tencereye dokunmaya başlayınca o korku duvarları kırıldı. O yüzden dolayı.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Kendine iyi bak.
Hayırlısı olsun.
Hadi sağ ol.
Teşekkürler.
Dediğim gibi oturuyor zaten. Senin komşun, senin eski dükkan orada duruyor mu hala? Tamam. Evet. Tamam. O küçük dükkan hemen karşısındaki yeni bloklarda oturuyor zaten benim başkanım.
Şey, evet, yeni binalar var ya.
Sayın Küçükçekmece halkım, ben Adalet Birlik Partisi Belediye Başkan Adayı Serhat Can. Yaklaşık 35 yıldır Küçükçekmece ilçesinde oturuyorum. 20 yıla yakın da Cennet Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Adalet Birlik Partisi 2016 yılında temelleri atılan, 2018 yılında da resmi olarak kurulan bir parti. Bir önceki 2023 seçimlerinde 3. Bölge milletvekili adayı oldum. Partinin aynı zamanda kurucu üyesiyim. Küçükçekmece Belediyesi'nde Küçükçekmece için yapacağım programlarda şunlardır. Küçükçekmece bildiğiniz üzere İstanbul'un iki büyük ilçesinden bir tanesi. Birincisi Esenyurt, ikincisi de Küçükçekmece. Nüfus yoğunluğu bakımından önemli ilçelerden bir tanesi. Burada başta trafik problemi var. Bu trafik problemini kaldıracağız. Çift yönlü yolları tamamıyla revize edeceğiz. Tek yönlü uygulaması yapacağız. Çift taraflı park olmayacak. Bir de 13 yerde tespit ettiğimiz alanlarda yeraltı otoparklarını genişleteceğiz. Bir de biliyorsunuz deprem sıkıntımız var. Deprem yönetmeliğine göre acil eylem planlarını güncelleyeceğiz. Hızlı bir şekilde hasarlı olan veya eski evleri kentsel dönüşüme hızlandıracağız bu konuda. Bunun dışında Küçükçekmece Gölümüz var biliyorsunuz. Burayı çok güzel bir kültürel faaliyet, spor faaliyet ve aktivite alanı olarak gerçekleştireceğiz. Gençlere yönelik çalışmalarımız, projelerimiz yoğunlukta. Ayrıca Küçükçekmece ilçesinde 23 mahallemizde de sosyal belediyecilik anlayışını getireceğiz. Burada ihtiyaç sahiplerine torpile göre değil de ihtiyaca göre sosyal belediyecilik uygulayacağız. Ayrıca Küçükçekmece'de öncelikle ilköğretim okulu olmak kaydıyla beslenme çocuklar getirmeyecek, tamamıyla belediyeden karşılanacak. Daha sonra ortaöğretim kurumlarının da liseye kadar tamamını bu şekliyle ilçemizde gerçekleştireceğiz hayırlısıyla. Küçükçekmece Gölü'nde ayrıca festival alanı yaratacağız. Küçükçekmece'de Tekno Küçükçekmece adı altında bir festival yaratacağız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Desteklerinizi bekliyorum.
Oy kullanmıyorsunuz ama sıkıntı yok.
İleride kullanacaksınız tabii.
Okullar nasıl gidiyor?
Okula gidiyor abi.
Peki okullarda sizce beslenme ücretsiz olsa ne yaparsınız?
Okuldan yeriz abi.
He?
Daha çok okuldan yeriz.
Daha mı çok okula gidersiniz? Niye okulda beslenme işi sıkıntı mı yaşıyorsunuz?
Yok yani daha çok okula gideriz.
He?
Pahalı ya.
Pahalı mı? Şimdi bak şöyle, eve gidince ailenize şunu söyleyin. Deyin ki biz Küçükçekmece'de bir belediye başkanı adayıyla karşılaştık. Bir de parti genel başkanıyla karşılaştık. Dediler ki bizi seçerlerse okullarda beslenme ücretsiz olacak.
Evet, broşürlerimizi de verelim. Ücretsiz olacak.